Dostlarım hoş geldiniz. Bugün Bizans'la ilgili bir save yapmıştım. Yani save'e de devam ediyorum ama şu an durdurup böyle bir kayıt alasım geldi. Çünkü birkaç bir şeyi anlatmak istiyorum. Sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdi direkt başlayalım. Öncelikli olarak Bizans'ı Ortodoksluktan Pavluşçu olarak çevirmiştim ben. Çok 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 önce. iki yüz sene iki yüz sene oldu mu? kırk dokuz, dokuz yüz kırk dokuz, sekiz yüz, yani yüz elli iki yüz sene önce falan, iki yüz sene önce oyun başlıyor mu bilmiyorum da yani yüz elli sene falan kesin olmuştur. Onu da yanlışlıkla bir eventte yanlış şeye tıkladım. Din değişti. O yüzden tüm şeyleri değiştirmek zorunda kaldım. Şimdi yeni bir din kuracağız beraber. Şuradan yeni bir mezhep kuracağız daha doğrusu. O mezhebi biraz bakarız. Mezheplerin özelliklerini falan bir mezhep kurarız. Bu arada gördüğünüz gibi Bizans İtalya'yı geri aldık. İtalya'da birkaç bir yer kaldı. Onları da alacağız çok yakında. Şöyle Balkanlarla birleştirdim. Macaristan'ı almayı planlıyorum. Bu reis ölürse bunu alırız. Bunu da şuraya tutturalım da. Öldüğünde bunu görelim. Çünkü ittifakları gidecek ya. İttifakları kimde varmış ki zaten ittifak? Zar Efendisi. İttifakı da yokmuş zaten. Aynen ittifakı yokmuş. Bukovina'ya saldırıyor bu arada. He, şu bölgeyi alacakmış. Bukovina Prensliği için. Sen mi saldırıyorsun lan? Aynen bu saldırıyormuş. Bizim Eflak reis saldırıyor iki bin dört yüz askerle. Abi büyük olasılık kaybedecek. Gereksiz saldırıyor. Yardıma da gidebiliriz ama gerek yok. Bu arada göstereyim size. üçüncü seviye taht otoritesindeyim. İki tane de şeyim var. Kutsal tarikat. Tarikatlar cidden savaşta çok işe yarıyor. Çünkü onlar çok kaliteli askerler. Onları kullanın. Onu şunları da göstereyim size. Gördüğünüz gibi kutsal tarikat. Bu karşı bir mezhebe karşı saldırırsanız olur bu arada. Bu yüzden ben zaten yani yanlışlıkla olsa da iyi olan yönü Ortodoks, çok fazla Ortodoks yoktu ama buralarda biraz Ortodoks olduğu için onlarla savaşırken sıkıntı çekiyordunuz. O yüzden ben din değiştim. Güzel oldu. Şöyle gördüğünüz gibi dört bin altı yüz tane inanılmaz kaliteli asker yani. Çok yani iyi bunlar, iyi savaşıyorlar. Bunlar da aynı şekilde iyi savaşan askerler. İtalya'yı alacağız dedim. Bu arada şeyi söyleyeyim size, neden hiç bu tarafa yürüyemedik yani. Çünkü bakın otuz beş bin otuz altı bin askeri var. İttifak, ittifakları var. İnanılmaz güçlü. Araplar inanılmaz güçlü. Bir toprak bile alamadım. Ortodoksları şöyle, Ortodoksları ilk zamanlarda Ortodokslara şu toprağı vermiştim ama ben şu ekümen, ekümenik patriğe burayı vermiştim Ortodoks. Ve ben burayı artık ünvan feshedemiyorum. Bakın hala yüzde sıfır. Bu böyle kaldı. Buraya bağımsızlık vermem lazım. on sene oluyor. O on senede büyük olasılık Abbasiler alır. Abbasilere vermektense ya ben de dursun işte, böyle duruyor burada yani. O büyük bir hatamdı benim. İtalya'yı alacağız. Ana hedefimiz Roma'yı tekrar diriltmek. Ee, papalığı dağıt. Papalığı da dağıtacağım. Çünkü biliyorsunuz büyük Katolikler bizim düşmanımızdır. Türklerden büyük düşmanımız Katoliklerdir. Bizans olarak konuşuyorum bu arada. Şey değil yani. <laughs> Şimdi yani roleplay olarak. Evet şimdi din kurma kısmına girelim. E şuradan yeni Hristiyan mezhebi kur. Şimdi Hristiyan mezhebi kuracağız ama herkes otuz beş tane vasal bize gelecek. otuz beş vasal okey. Sorun yok. Ama onlar işte değiştirecek filan. Öyle bir on sene filan din değişeceğiz. Pek sarmayacak bize farklı bir dine geçmek. Ama daha karlı bir dine geçmek istiyorum. Ben burada şey yapamıyorum. Haca gidemiyorum. Pavluşçuluk hacca gitmesi yasaklı bir şey. Hac olmuyor bunda. İki tane hac noktası bizde. Konstantinopolis ve Vatikan. Ya buraları da alacağız inşallah. Ama ilk olarak şu Afrika'yı almamız lazım. Tunus'u alırsak bunlara güzel bir kıskaç yapmış oluruz. O yüzden bu reis kaç yaşındaymış? kırk sekiz. Ben buna şu an savaş ilanı et desem Krallık için kullandık. İtalya'yı aldık. O yüzden onu daha kullanamıyoruz. Düklük. Tunus'u alsak dört bin üç yüz. Aa bak şu an çok güzel bir şey gördüm biliyor musunuz? Bunu yapabiliriz. Tunus'u alabiliriz. Çok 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 güzel olur bizim için. Afrika'da bir toprağımız olur. Eski Roma'ya diriltmiş oluruz yani bildiğiniz. Ama tabii oyunda diriltmek için şeyde Antakya'yı, Kudüs'ü, İskenderiye'yi almanız lazım. Bir de burada yani şey filan bak hacılık hacılık olmaması çok kötü ya. O çok kötü. Ben hacı haca gitmeyi çok seviyorum. E şöyle bir şey yaptım ben. İslam senkretizmi yaptım. E bu çok güzel oluyor. İslam şeylerini birbirine düşürüyor. Nasıl diyeyim size? Mezheplerin İslam mezhepleri birbirine düşmancıl oluyor ve bizim bize karşı da artı puan alıyorlar ve biz İslam şeylerine karşı savaşırken şuradan bakayım. Müslüman eserlerini kullanabiliyoruz. Ya daha ucuza savaş ilan edebiliyorsunuz. Kutsal savaş yapıyorsunuz ya. O yüzden şunu yapmak benim için yüzde yirmi din puanı şey olacak. Çünkü bu karakter ölecek ki biz şeyi Abbasileri fethe, fethedebilelim. Ee, krallık için bir tane şey yapabiliyoruz çünkü. Savaş ilanı açabiliyoruz krallık boyutunda bir şeye. Onu biz İtalya'ya kullandık dediğim gibi. Ondan sonra tekrar Suriye'yi falan alırız geri inşallah. Oğuzlar falan yok işte abi. Oğuzları biraz ben burada bitirdim. Şu toprakları Oğuzların da onları da aldım da. Konudan sapıyoruz yine. Şimdi bir mezhep ismi benimseyelim. Mezhep ismimiz, bizim ismimiz neymiş? Bu arada bakın bu kadın karakterle <laughs> şunu anlatacağım, bölüyorum ama çok güzel bir karakter oldu. Ya bir tek eski eksiği yani şey yüzü dağılmış ve öksürüklü olması. Ondan başka bir şeyi yok. Kötü özelliği yok. Bu kız on altı yaşında geçti tahta. Babası öldü yani biz öldük. yirmi dokuz yaşında stresten öldük. Adamın özellikleri çok kötüydü. Maalesef öldük. Ondan sonra bakın imparatorluğun kaybet Bizans yani Bizans İmparatorluğu'nun tahtını kaybettik. Selanik despotuyduk biz. Kaybettik tahtı. Tekrar savaş açtık. Selanik despotluğu olarak Bizans'ın tahtını geri aldık. on altı yaşında, on sekiz yaşında şu toprakları, şu gördüğünüz toprakları fethettik. İnanılmaz bir büyüme. Ondan sonra İtalya'yı fethettik. Yani bu karakter gördüğünüz gibi zaten efsanevi kişi, dini idol, inanılmaz bir iyi karakter oluşturdum. Yani bu karakterimle gurur duyuyorum. Bu save'imdeki en iyi en iyi karakter ve kadın karakter. Yani kadın karakter olması da ayrı bir şey. Erkek değil. Bu arada çocuklarımız da çok kaliteli çocuklar. Yani bundan sonra Bizans'ı kimse durduramaz. Ha, adımıza bakacaktım. Ha, Ludmila. Bu ismi de ben konmuştum ha. Bir tane çocuğu olmuştu zaten şu, şu karakterimizin babasının. Şöyle güzel bir isim bakıyordum. Ludmila gördüm. Gayet güzel geldi bana Ludmila. O zaman dinimizin adını Ludmilacılık yapabilir miyiz diye düşünüyorum. Olabilir. Lütçuluk olabilir ve lütçuluk biraz farklı olur. Şu şeyimizi benimseyelim. Şuradan bir şey seçeyim önce. Ha, bunu seçiyorum. Bu kırmızı çok güzelmiş. Ludmilacılık sıfat Lütmilacı. Tekil mensup adı Ludmilalı. Çoğul şey adı Ludmilalılar. Açıklaması. Şimdi güzel bir açıklama bulmamız lazım buraya. Ben şuna bir ChatGPT'den <laughs> şey oluşturayım, güzel bir şey ya. Evet dostlar, bu açıklamayı buldum. Şöyle bir açıklama ChatGPT'den. Şu en güzeli de yani buydu. Ludmilacılık inançlarını savunan efsanevi savaşçıların ve zaferlerin hikayesidir. Silahlı acılar kaderlerini kendi ellerine alır. Yani açıklamayı böyle dümenden yapıyoruz tabii ama olsun yani. O yüzden şey yapıyoruz. E, cinsiyet ataerkil mi eşit mi? Bir kadın olduğumuz için eşit olmasını seçiyorum. Biz bir kadındık. Kadın olarak tahta geldik. O zaman cinsiyet için görüşümüz eşit olmalı.
sekiz bin üç yüz kırk puanımız var dindarlık puanı. Yeter herhalde. Ayarlarız ona göre de. Çünkü ölmeden elli yaşında falanız herhalde. Ölmeden şunları yapalım, puanlar gidecek sonra. Tutucu erdemli. Farklı mezhepten olan kontluklar örgütleşmelere katılmaya daha çok yatkındır. Bu erdemli. Kontluk dini. O zaman erdemliyi seçiyorum. Erdemli en güzel mantıklısı olandı. otuz sekizden otuz beş tanesi geçecek zaten. Tamam, onlar şey yapacak. Ruhban sınıfı geleneği. Neymiş bu? Kendine adamış her inanan mezhebimiz ilkelerini anlayabilir, takip edebilir ve yayabilir. Ee, abi herkes yaysın ya. Bence layikat daha güzelmiş. Mezhep lideri manevi bir mezhep liderimiz olsun. Dünyevi olmasın. Hacca gitme teşvik ediliyor. Zorunlu değil. Aslında zorunlu da aylık dindarlık gidiyor. Teşvik ediliyor olsun. Evlilik türü tek eşli. Evet, tek eşli bir evlilik türü seçiyoruz. Boşanma izin verilmeli. Kendi boşanabilir mi? Eşlerinden boşanabilir mi? Nasıl, bunu nasıl yapsak? Ya şu an bize güzel olduğu için yani ben izin verilsin ya. İsteyen kişi boşanabilir yani. Benim için bir sorun yok. Gayrimeşruluk. Meşru etme. Tüm çocuklar meşrudur. Meşru etme yok. Piçler her zaman meşrulaştırılamaz. Meşru etme. Abi piç piçtir ya. Piç piç kalsın. Piç piç kalıyor. Akraba evliliği, yakın akraba yasak olsun. üç bin altı yüz elli. Tamam, bu puan bize yeter zaten. Eşcinsel ilişkiler suç. Sapıklık suç. Cadı, kadın zina suç. Cadılık suç. Akraba öldürme, yakın akraba ise suç. Abi uzaktaki akrabamızı da öldürebilirim çünkü bazıları şey oluyor ya. Tamam. Erkek zinası suç. Ruhban sınıfının görevi. Ruhban sınıfının görevi asker bulma, sadaka ve uzlaştırma. Bu neymiş? Mülk vergilerini kısıyor. Kontrol artışı. Oo. Takviye hızı yüzde otuz milislerin takviye hızını artırıyormuş. Ama kontrolle kontrol artışı olması iyi. Çünkü çok fazla toprak fethedeceğiz. Çok fazla Müslüman topraklarına gireceğiz. Kontrol çok düşecek. Kontrollü olması daha iyi. Ama ruhban sınıfının görevi bu. Yani o bölgedeki ruhbanlar zaten hali hazırdaki şey. Asker bulma yapabilir mi? Asker bulma olsun. Tamam. Ruhban sınıfı cinsiyeti herkes. Ruhban sınıfının evlenmesi, ruhban sınıfı, dinci, din adamları evlilik yapabilsin mi ya? Din adamları niye evlilik yapamasın? Yani niye böyle bu adamlar şey kalsın? Ya yapabilsinler. Ruhban sınıfının atanması manevi, dünyevi geri alanlar. Hükümdarlar kendi ülke rahiplerini ve saray rahiplerini atayabilir. Ama bu güzelmiş ama bak kendi rahibimizi atayabilmek çok iyi bir şey olur. Çünkü geri alamıyoruz. Bazıları cidden çok kötü oluyorlar. Her türlü şerefsizliği yapıyorlar. Özellikleri de çok kötü. Alamıyoruz ama altı yüz yetmiş beş puan da biraz fazla ama gerek yok, bizim puanımız var. Cenaze geleneği mumyalasak mı böyle değişiklik? Gerek yok ya. Sto stoacı defin olsun. Normal gömülelim. Şu günahları falan değiştiremiyor muyum ya? Ha, onlar otomatik değişiyor. Şu an şehvetli olmak günah. Neden acaba? Şehvetli olmak niye günah ya? Ee, aç gözlü olmak günah olsun. Keyfi olmak günah. Sadist olmak günah. Kindar olmak günahtır. İffetli, cömert, şefkatli ve affedici. Silahlı acılar, boyun eğmeyen inanç. Bunları seçtik. Şunları değiştirebiliriz aslında, biliyor musunuz? Güzel bir şey var mı ki? Şöyle yüksek puanlı bunlar mesela kutsal cinayet, hedonistik, bunlar yüksek puanı var. Bunlar niye e, yüksek puanı var mesela? Güç arayışı. Bunun niye yüksek puanı var? Erdem olur. Günahlar, haliden memnun, sadık. Abi bu o sadık adam niye günah olsun ki? Din hukuku. Boy, aslında boyun eğmeyen inanç güzel ya. Ama abi çok da fazla bir şey vermiyor. İki tane şey veriyor. Artı dövüş veriyor yani. Ama tüm Pavlusçular yani. Tüm bizim e, inancımıza geçecek adamlar artı dört dövüş bonusu vermesi de iyi. Kutsal yalanlar neymiş? Doğanın kutsallığı. Bunlar boş boş. Lyudmilacılık Rengimiz ne olsun? Rengimiz mavi olsun. Ha, bu mavi güzel. Tamam. Mezhep kuruyoruz. dört bin beş yüz yirmi beş puan. Ya biraz sıkıntı çekeceğiz. Ama bu kırmızı mezhep şey oldu ya. Mezhebi de kırmızı. Buna uygun bir renk olsun. Şöyle mezhebimiz kırmızı olsun. Tamam diyorum. Let's go. Tamam. Başpiskopos kim değiştirmiyor şimdi? Vali, Ekümenik Patrik. Tamam, bu Ortodoks zaten. Bunu değiştirmesini beklemiyorum. Bunlar da eksi üç, eksi üç. Ya umarım hayırlı olur bizim için. Kurdum. Kutsal tarikatı kaybettik değil mi? Ananı avradını ya. Şimdi dine bakalım. Ludmilacı, Konstantinopolis, Ludmilacı, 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 Pavluşçu. Tamam. Bakın kadın oldu. Oo, ama sıfır ne? Sıfır ne? Karakterimize masalı aç gözü Despot Radu. Lan Despot'u oraya atasak ne olur ya? Düşünsene, Despot'u imam yaptığınızı düşünün. Karakterinize vasal, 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 vasal. Ama bu adamların eğitimi iyi. Tamam, ben bu adamı atıyorum abi. Agate. Agate atıl bana ne ya? Sen kimsin ki? Bu adamı imam yaptık. Papaz yaptık daha doğrusu diyelim. Koş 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 değiş. Koş koş değiş. Roma'yı değiş. Önce bir Roma'yı değişelim. Roma'yı bir değişiyoruz. Yeni şeyimizi kurduk. Ee, kutsal tarikat, kutsal tarikat kuracı, kuruyalım. Kutsal tarikatımızın burası neresi? Heh, şurası. Tamam. Tamam, tamam burası. Kutsal tarikat kur. Bir tane daha kurabiliyor muyum? bin yüz altmış. İlk İncil şövalyeleri. Maliyetsiz kurulabiliyor ama onlar büyüyecek zamanla. Bizans İmparatorluğu bir kez daha din değişti. Artık farklı bir dinden mensubuz. Adam bizi yüz seviyor. Allah Allah. Mezhep ile senkretizm bak otuz puan alıyor. Çok iyi. Tamam, şimdi biz bu adamlar e, bunları mı vasallaştırabiliyor muyum? Bakın dini muafiyet vererek bu adam vasallaşıyor. Çok güzel. Şurada yazıyordur hepsi zaten vasallaştırabilir miyiz? Aa, bir tek Hazarya vasallaştırılabilirmiş. Tamam, vasallaştıralım onu gel. Vasallık teklif et. Ludmilla ayrılığı. Sen kimsin abi? Tamam. Bas git. Tamam. Bu adamı aldık. Şimdi din değiştirmesini talep edemeyiz. Çünkü adama din şeyi verdik zaten. Eksi elli bir puanı var. Tamam, öyle takılsın bu. Burada bir şey bize zararı olmaz yani. Bunun burada olmasından bir zararı olmaz. Bunlara vasallık teklif edemiyoruz zaten. Ha, savaştaymış. Sen imparatorluk ünvanını kaybet artık ya. İmparatorluk ünvanını kaybet artık. Ben bunun imparatorluk ünvanını alabilir miyim? Alamıyorum. kırk tane, iki tane daha kontluk gerekiyor. Hiçbirini kontrol etmemeliymiş. Onu alamıyoruz maalesef. Ya böyle bir oyuna farklı şeyler getiriyorum yani. Oyuna bir zevk getiriyorum. Hazır olan şeyi taşımaktansa farklı bir şey yaptık. Hristiyanlığı İslam'la sentezledik. Değişik bir şey oldu. Bu arada Trus alacağız, onu unutmayayım. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, videoyu beğendiyseniz like atıp abone olursanız çok sevinirim. E, bu videolarımın amacı böyle, yani nasıl diyeyim size, bir şeyler seri yapmaktansa, biraz bu rehber yapmaktansa biraz daha böyle sohbet muhabbet havasında oyunu tanıdığımız, normal oyun oynadığımız, zaman geçirmek, böyle kısa kısa şeyler yapmak. Eksi on üç altın yiyoruz. E, söylediğim gibi yani videolarımızın amacı böyle olması. Zaten fazla da izlenmiyor ama şey yok yani. Ben, ben bunu şey olarak yapmıyorum. Hobi olarak yapıyorum. Yani ileride filan. Çünkü başka bir kanalım vardı. Orada da mesela iki üç sene önce yüklediğim videolar var. Onları falan böyle izleyince bir insan mutlu oluyor. Buralardan geldik falan diyorsun. O yüzden güzel oluyor. Tekrardan teşekkür ediyorum izlediğiniz için. İyi günler.